Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkamda yeni Honda C R V var. C R V altıncı nesline kavuştu. Yeni motor, hibrit teknolojisi, yeni tasarım ve yeni özellikleriyle karşımıza çıktı. Şu anda burada Portekiz'in Porto şehrinde uluslararası basın lansmanı yapılıyor ve ben de bu kapsamda bu aracı kullanmak, deneyimlemek ve izlenimlerimi sizlerle paylaşmak için bulunuyorum. Hazırsanız lafı daha fazla uzatmayalım ve yeni C R V'yi hep birlikte incelemeye başlayalım. Her zaman olduğu gibi yeni C R V'yi incelemeye de tabii ki tasarımından başlıyoruz. İlk başta şunu söyleyeyim. Yeni C R V yerini aldığı versiyona kıyasla çok büyük değişiklikler geçirdi. Hem boyut olarak hem de tasarım olarak. Şimdi bu araca önden baktığımız zaman yeni diğer Honda modellerinde olduğu gibi şöyle Civic'ten de hatırladığımız, bakın şurada bir çıkıntı var. L E D teknolojili gündüz farları, onun altında yine L E D kısa uzun hüzmeli farları görebiliyoruz. Panjur tasarımı tamamen değişti. Bu araç hibrit motorlu olduğu için artık Honda'nın o mavi çizgisine sahip logosuyla birlikte geliyor. Bu araçta ekstra aksesuarlar varmış, onları öğrendim. Yani şu tampon altında gördüğünüz gri parçalar, bu ayna kapaklarındaki griler, bunlar sonradan takılan aksesuarlar. Normalde ayna kapağı gövde renginde, alt tarafsa siyah olarak geliyor. Bu araçta on sekiz inçlik böyle koyu gri renkli jantlar kullanılıyor. Bence tasarımı gayet güzel ama aracın özellikle bu büyüyen boyutlarına kıyasla biraz küçük durduğunu kabul etmek lazım. Daha kalın yanaklı lastikler var şu anda üstünde. iki yüz otuz beş altmış on beş ebatında. Bu dikkatimi çekti. Bunu sordum. Bakın bu Amerikan otomobillerinden tanıdığımız tampondaki kedi gözü Avrupa versiyonlarında da böyle olacakmış. Yani sadece Amerika'ya özel değil, Avrupa'da da satılacak olan, ülkemizde de satılacak olan C R V'lerde bunları göreceğiz. Şimdi boyutlarına şöyle yandan baktığımız zaman on santimlik bir uzama olduğu söylendi. Ayrıca aks mesafesinde de otuz sekiz milimlik, yani yaklaşık dört santimlik bir uzama söz konusu.
Bunun etkilerini zaten arka koltuğa geçtiğimiz zaman göreceğiz. Şimdi şu açılardan hafif baktığınız zaman C R V'ye Volvo X C altmışı bir hayli andırdığını görebiliyoruz. Sizler de benimle hemfikir misiniz bilmiyorum. Yani bu stop tasarımına baktığımız zaman Volvo X C altmışı bayağı andırıyor. Ama tabii grafikleri biraz daha farklı. Şöyle L gibi tasarım detayı kullanılmış. C R V All Drive ibaresi normal şartlarda iki çekerde var ama ülkemizde bu gördüğünüz gibi All Wheel Drive ve E H E V diye adlandırılan hibrit sistemiyle birlikte geliyor olacak Honda C R V. Motor detaylarına geleceğim çünkü Avrupa'da ilk defa sunulan plug-in hibrit versiyon da artık C R V'de var ama o da ne yazık ki ülkemize gelmeyecek. Detaylarına sürüşte değinirim. Şimdi tampon altındaki detaylar, evet iki tane çıkış varmış gibi ama bir tanesinde normal egzoz çıkışımız var. Burada sağ taraftakinde, sol taraftaki ise kapalı, sadece dekor olarak kullanılmış. Yanılmıyorsam bu da yine o aksesuarlardan bir tanesi. Bagaj kapağını açmak istediğimiz zaman buradan elektrikli olarak bagajı açabiliyorsunuz. beş yüz seksen yedi litrelik bir hacim sunuyor bu hibrit versiyon. Plug-in hibritte beş yüz doksan altı litrelik bir hacim sunuluyormuş. Çünkü bu versiyonda piller hemen şuranın altında yer alıyor. Yani bakın bu kadarını kaldırabiliyorsunuz ama şurada piller olduğu için burası beş yüz seksen yedi litrelik hacim sunuyor. Plug-in hibrit versiyonda bataryalar aracın altına döşendiği için bagaj hacminden herhangi bir kayıp söz konusu değil. Bagajın yerleşimi gayet güzel. Şöyle yanlarda da eşya koyabileceğiniz alanlar var. Burada yanılmıyorsam bir subwoofer var. Bu şekilde size bagajı göstereyim. Şöyle şurada da yine bayağı bir eşya koyabileceğiniz derin bir alan var. Burada da lastik tamir kiti var. Hoşuma giden detaylardan bir tanesi tabii burası aydınlık, çok göremiyor olabilirsiniz ama bakın şuralarda aydınlatmalar var. Gayet hoş, güzel gözüküyor. Yani burada ve şurada gece karanlığında güzel gözüken detaylardan bir tanesi. Bagajı elektrikli olarak buradan kapatabiliyorsunuz veya elinizde yük varsa buna basıyorsunuz, bunu devreye alıyorsunuz, sonra elektrikli olarak kapatabiliyorsunuz. Nedir tasarımla ilgili düşünceleriniz? Bunları bekliyorum. Şimdi arka koltuklara bir bakalım. Gayet güzel, geniş bir yaşam alanı sunuluyor. Koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Şimdi oturup da size göstereceğim ama öncesinde şöyle bir bakın, koltuk sırtlıkları da ne kadar yatık. Yani burada rahat, konforlu oturabiliyorsunuz. Cam tavanımız var. Perdesi şu anda kapalı ama sürüşte onu açabiliriz. Şurada bir C R V ibaresi. Kapılar bu arada gayet güzel açılıyor. Yani şöyle göstereyim bakın. Hani doksan derece diyebiliriz. Bu güzel bir avantaj. Özellikle çocuk koltuğu, çocuk yerleştirirken çok büyük kolaylık sağlıyor. Koltukları bu şekilde ileri geri alıp böyle bagaj hacmini büyütebiliyorsunuz. Koltuk sırtlığını da daha dik bir pozisyona getirip daha yatık hale alabiliyorsunuz. Şu an olduğu gibi bakın şu anda da en yatık konumda ve Koltukları da geriye ittiğim zaman böyle bir yaşam alanı bizi karşılıyor. Hakikaten baya baya geniş bir yaşam alanı var ve yani bilmiyorum kameradan anlaşılıyor mu ama bayağı yatığım, yani C sütununun da arkasına geliyor kafam. Tabii bu kadar yatmaya ihtiyacınız yok. Burada rahatız. Diz mesafesi de şöyle benim ideal sürüş pozisyonumda bir karışlık bir alan var. Buranın çok rahat olduğunu söylemem lazım. Yani hakikaten burada bacak bacak üstüne atıp bile oturabiliyorsunuz. Kol dayamamız var. Kol dayamayı da açtık. Yani şu an hakikaten fazla yatık burası. Bunu biraz şöyle normal rahat olacak konuma alıyorum ve diğer detayları gösteriyorum. Bakın burada arka koltuklar için koltuk ısıtma var. Gayet güzel malzemeler. Buralarda alüminyum benzeri bir plastik kullanılıyor. Şurada iki tane U S B çıkışı ve havalandırma menfezleri var. Koltuk arkasındaki cepler de bu şekilde. Gelelim C R V'nin kaputunun altında yatan motorun detaylarına. Şimdi bu araçta iki litrelik dört silindirli benzinli bir motor kullanılıyor. yüz kırk sekiz beygir güç, yüz seksen dokuz Newton metrede tork üretiyor. Ama tabii bir tane de elektrik motor var. Onunla birlikte toplam sistem gücü yüz seksen dört beygir, tork da üç yüz otuz beş Newton metre olarak belirtiliyor. Şimdi elektrik motor olduğu zaman biliyorsunuz zaten bu turuncu kablolara aşinayız. Bunları gördüğümüz zaman bu aracın bir hibrit olduğunu anlayabiliyoruz. Benzinli motorun yanında bir elektrikli motor olduğu buradan anlaşılıyor. Kaput amortisörlü, gayet rahat bir şekilde açıp kaldırabiliyorsunuz. Diğer detayları zaten motorla ilgili sürüşte sizlerle paylaşacağım. Şimdi size son kez şöyle aracın bir dış tasarımını gösteriyorum ki bu arada o aksesuarlar şurada da dikkatimi çekti. Kapı altında da var ve bence gayet de güzel olmuş. Yani bu renkle güzel bir birliktelik yaşamışlar bu gri parçalar. Artık kokpite geçiyorum. Oradaki detaylara bakıyoruz. Sonra da sürüşe çıkıyoruz. C R V'nin kokpitine geçtiğiniz zaman yepyeni bir tasarım sizi karşılıyor. Önce şuradan anahtarsız çalıştırmayla hibrit motorumuzu bir uyandırıyoruz. İlk başta benzinli motor bir çalıştı. Burada Honda logosuyla ekran bizi karşıladı. Göstergeler bir yukarı aşağı yaptı. Şu anda çalışmış vaziyetteyiz ama biliyorsunuz hibrit motorlarda bu ilk çalışmadan sonra biraz sonra kendine geldikten sonra zaten benzinli motoru kapatıp elektrikli olarak beklemeye devam ediyor olacağız. Tasarım diline baktığımız zaman artık yeni tüm Honda modellerinde gördüğümüz işte Civic'te, H R V'de hepsinde gördüğümüz bu kokpit tasarımı yeni C R V'de de karşımıza çıkıyor. Buradaki havalandırma menfezlerinin tasarımı bu petek tarzında C R V'ye de entegre edilmiş vaziyette. Yine Bakın motor şu anda kendini kapattı, benzinli motor. Elektrikli olarak hem klimam çalışıyor hem de koltuk soğutmayı açtım. Bu araçta o özellik var. Detaylara değineceğim. Buradaki vites seçici konsol artık dokunmatik. Yani vitesleri buradan dokunarak seçebiliyorsunuz. Eskisi gibi daha yüksek konumlu ve fiziki bir vites kolu C R V'de artık kullanılmıyor. Alıştıktan sonra burayı çok kolay kullanabiliyorsunuz. Vites seçimlerini çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sürüş modunu, yokuş iniş destek sistemini, işte park frenini ve brake hold sistemini buradan devreye alabiliyorsunuz. Önünde gayet güzel geniş bir alan var. Ayrıca kablosuz şarj sistemi de burada sunuluyor. Kablosuz Apple CarPlay bağlantısıyla birlikte navigasyonu yol boyunca buradan kullanacağız. Arabada navigasyonu buraya yüklemişler. O yüzden bunu kullanıyor olacağız. Ama onun haricinde tabii ki kendisinin de sunmuş olduğu navigasyon sistemi var. Ben artık tüm arabalarda yani Google Maps'i kullanıyorum. Çok daha kolay oluyor. Dokunmatiğin hassasiyeti gayet güzel. Zaten bu ekranı da yine diğer Honda modellerinden tanıyoruz. Kolay kullanılan bir yapısı var bunun da. Klima kumandaları gayet güzel ve şık. Koltuk ısıtma, koltuk soğutma özelliği sunuluyor. Ben şu an en düşük kademedeyim ama gayet güzel, bana arkadan bir ferahlık veriyor. Ayrıca direksiyon ısıtma da sunuluyor. Ülkemize gelecek araçlarda da yine bu özelliği görebiliyor olacağız. Direksiyon üç kollu, ele gayet iyi bir şekilde oturuyor. Rahat kullanıyorsunuz. Buradan hız sabitleyici ayarları, buradan müzik sistemi ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ayrıca yine önünüzdeki gösterge tablosunu da bunları kullanarak konfigüre edebiliyorsunuz. Direksiyonun arkasında vites değiştirmek için pedallar var. Şanzıman merak ediliyor C R V'de, söyleyeyim. C V T bir şanzıman kullanılıyor ama tabii önceden kilitlenmiş oranlar vasıtasıyla bu değişimleri direksiyonun arkasındaki bu kulakçıklarla yapabiliyorsunuz. Gösterge dijital ama analog tarzda, yani sol tarafta enerji akışını, sağ tarafta da hızınızı takip edebiliyorsunuz. İçinde de yine yol bilgisayarı ekranı var. Malzeme kalitesi bence gayet güzel. Yani üst taraflarda yumuşak plastik malzemeler kullanılıyor. Burada yine arkada söylediğim gibi sanki fırçalanmış alüminyum gibi gözüken plastik detaylar var. Altlara indiğimiz zaman da malzemeler hem görünüm anlamında hem de dokunduğunuz zaman gayet güzel. Torpido gözü pek büyük değil. Yani sadece işte buraya ruhsat, cüzdan, bu tip şeyleri koyabilirsiniz. Pek büyük değil. Kapı cepleri fena değil. Büyük su şişeleri koyabilirsiniz. Ayrıca burada iki tane bardaklık var. Bize sürüşe çıkmadan önce böyle çok güzel karton Honda sularından bırakmışlar. Bu da gayet güzel. Kol dayama geniş. Bayağı derin ve geniş bir kol dayama var burada. Bu kullanışlı. Şurada onun önünde bir tane alan var. Yine anahtar, bozuk para falan koyabileceğiniz. Bir tane U S B, bir tane de Type-C çıkış var. on iki voltluk güç çıkışı var. Ben bu hem Type-C hem U S B çıkışı seviyorum. Çünkü henüz hala bu geçiş sürecindeyiz. O yüzden Type-C arıyoruz ama eski tip olması da bence şu an için hala bir ihtiyaç. Cam tavanımız var zaten. Tavanın perdesini açtım ve arkadaki kamerayı zaten ona bağladım. Siz de görebiliyorsunuz. Burada Bir gözlük kabı ve arkada oturan yolculara bakabileceğiniz böyle güzel açılı bir tane ayna var. Artık dolmuş aynası mı deriz, ne deriz buna bilmiyorum. S O S acil arama düğmesi de yine burada sunuluyor. Benim aslına bakarsanız kokpitle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Çok ekstra bir şey sunmuyor. Yani alışık olduğumuz tarzda, klasik tarzda bir kokpit var C R V'de ama her şey elinizin altında, rahat kullanabileceğiniz, rahat görebileceğiniz tarzda yerleştirilmiş. Unutmadan söylemem gereken bir detay, head-up display de sunuluyor. Henüz daha yola çıkmadım ama şu an gördüğüm kadarıyla önümde hız, tabela tanıma ve pusula özellikleri sunuluyor. Buradan vitesimi D konumuna seçiyorum. Park frenimi indiriyorum ve yola çıkıyorum. Yaklaşık elli beş kilometredir arabayı kullanıyorum. İlk önce bir kullanayım, tanıyayım, öğreneyim, ondan sonra sizlere anlatayım istedim. Hemen de değişmeden bir tüketim değeriyle başlayayım. elli beş kilometrenin sonunda sekiz nokta bir litrelik bir tüketim değerini yakalamış durumdayım. Bunun içinde otoyol kullanımı var yüz yirmi yüz otuz kilometre süratlerle. Şu an olduğu gibi inişe geçtim ama daha önce buraları tırmanıyorduk. Virajlı çok güzel dağ yollarında aracı kullandım. Ona rağmen böyle bir tüketim değeri var. Daha da aşağılara inebileceğini söyleyeyim ve bence sonuçta iki litrelik benzinli bir motora göre gayet güzel bir tüketim değeri olduğunu düşünüyorum ki şu anda da sekiz litreye de inmiş durumda. Bir de bir düzeltmeyle devam etmek istiyorum. Her ne kadar direksiyonun arkasındaki pedallar önceden kilitlenmiş vites oranları demiş olsam da o aslında doğru değil. Çünkü yola çıktığım zaman bunun öyle olmadığını fark ettim. Buradan sol taraftan rejenerasyonu arttırabiliyorsunuz. Yani bakın şu anda ben dördüncü kademeye çektim ve hiçbir şeye basmadan yokuş aşağı inerken aracı yavaşlatabiliyoruz ve o esnada da tekerleklerden geri kazanılan enerjinin pillerde depolandığını görebiliyoruz. Buradan artı tuşuna bastığımız zamansa bu rejenerasyonu azaltıyoruz ve otomobil daha az tutunuyor. Daha çok ilerlemeye devam ediyor. Bu doğru bilgiyi de sizle paylaşmış olayım. Yani sonuçta C V T şanzıman olduğu için öyle kilitlenmiş oranlar vardır diye öngörmüştüm ama yanlışmış. Sizlerden de bu hatalı bilgilendirme için özür diliyorum ve sürüşümüze tekrar devam ediyoruz. Sorularla devam edeyim. Instagram'dan şu sorular sorulmuştu. Mesela yalıtımında bir iyileştirme yapılmış mı diye. Açıkçası otoyolda yüz yirmi yüz otuz kilometre saatte süratlerle gittim ve sessizliği gayet iyiydi. Ama daha üst süratlere çıktığınız zaman evet, gürültü seviyesi biraz daha artıyor. Rahatsız edici boyutta mı? Değil ama şu an olduğu kadar da sessiz diyemem kabine. Tekrar biraz virajlı yollara geldim bu arada. Yani açıkçası viraj performansını, kullanım özelliklerini de beğendim. Yani her ne kadar bu bir S U V olsa da böyle bir spor kullanım beklentisi olmasa da direksiyon özellikle gayet güzel cevaplar veriyor isteklerinize.
Boyutları büyümüş olmasına rağmen C R V'yi gayet rahat, kolay bir şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Hibrit sistemin akışını burada hız göstergesinin içinde görebiliyorsunuz. Gayet güzel, yani sizin gaz pedalına verdiğiniz her tepkide bayağı değişiyor. Onu takip etmek de bence güzel. Yol tutuşta tabii süspansiyonların da önemli payı var. Yani arkalar bağımsız, çok noktadan bağlantılı bir süspansiyon var. Hem konfor anlamında hem yol tutuş anlamında kesinlikle C R V'ye bir artı katıyor. Şimdi zaten tekrar otoyolun olduğu kısma geldik. Biraz otoyolda da size sürüş ve izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Bu arada buraya gelene kadar tabii biraz daha fazla yol yaptım ve yaklaşık yetmiş beş kilometreye geldik.
Turn left onto the A four ramp.
Tüketim değeri de yedi nokta üç litreye kadar geriledi ki hiç dikkat etmememe rağmen. Normalde fabrika verisi bu aracın elli yedi litrelik yakıt tankı olduğunu söylüyor ve beş nokta dokuz litrelik fabrika verisiyle yaklaşık dokuz yüz elli dokuz yüz altmış kilometre yol yapabileceğinizi söylüyor.
In five hundred meters, keep right at the fork. Follow signs for A four Portugal.
Tek bir depoyla, yani yaklaşık bin kilometrelik bir menzili var yeni Honda C R V'nin. Benim bu tüketim değerimle bakacak olursak da yüz kilometrede yedi nokta üç litrelik tüketim değeriyle de yine yedi yüz seksen sekiz yüz kilometrelerde bir menzile sahip oluyorsunuz tek depoyla. Başta da söylediğim gibi yani bence iki litrelik benzinli motorla hibrit kombinasyonu olmasına rağmen tüketim değerleri ve sundukları gayet güzel.
Keep right at the fork.
Hibrit sistem bu arada çok iyi çalışıyor. Bakın şu anda bile hemen E V modu seçiyor. Yani ihtiyaç olmayan durumda hemen benzinli motoru kapatıyor. Burada göstergede E V ibaresini görüyorsunuz sol altta yeşil olarak ve elektrikli olarak sizi ilerletiyor. Şu anda yani saatte elli kilometre süratle giderken bile hala benzinli motoru açmadı. Ta ki siz kickdown yapana kadar veya pillerdeki enerji azalana kadar sizi elektrik motoruyla götürüyor. Ben de şu anda kickdown yapmıyorum. Gayet güzel yavaş yavaş gidiyoruz ama bakın şimdi E V ibaresi oradan kalktı ve benzinli motor devreye girdi. Ben de şöyle bir tam gaz yaparak ilerlemeye başladım. Ve yüz kilometre sürate de çıktık. Gayet güzel hızlanıyor bu arada araç. Şu anda da yüz yirmi yedi yüz otuz kilometre süratle gidiyoruz. Mesela yavaşlayacak olduğumuzda demin söylediğim gibi burada sol taraftaki pedalı çekerek rejenerasyonu arttırabiliyorsunuz ve pilleri daha çok doldurabiliyorsunuz. Piller derken yani yaklaşık bir kilowatt saatlik bataryaları var. Yani artık elektrikli otomobillerden çok alışığız büyük bataryalara ama bu hibrit bir araç olduğu için bunda çok küçük bir elektrik motoru var. Bu arada bakın saatte yüz kilometre süratle bile yine benzinli motoru kapattı ve E V ibaresiyle elektrikli olarak gidebiliyoruz. Çünkü demin yaptığımız o enerji geri kazanımı pilleri belli bir seviyeye getirdi ve bu şekilde ilerlememizi sağlayabiliyor. Güç yüz seksen dört beygir demiştim. Tork da üç yüz otuz beş Newton metre. Yani her ne kadar boyutları büyük olsa da C R V'yi gayet güzel bir şekilde taşıyabiliyor, sizi götürüyor. Şöyle biraz daha gaza yüklendiğiniz zaman da Sizi gayet güzel hızlandırıyor. Bence yalıtım güzel, yani motor sesini bile yüksek devir çevirmesine rağmen kabinde pek duymuyorsunuz. Biraz da plug-in hibritten bahsedeyim. Avrupa'da ilk defa Honda C R V ile plug-in hibrit, yani şarj edilebilir hibrit versiyon sunuyor. Ama bize ne yazık ki yani hem iki litrelik motor, hem elektrik motor, hem bir teşvik olmaması neticesinde fiyatı çok yüksek seviyelere çıkacağı için Honda Türkiye şu anda getirmeyi planlamıyor. Ama o seksen kilometrelik tamamen elektrikli bir menzil sunabiliyor size. Bu da aslında önümüzdeki süreçte elektrikli otomobillere geçerken geçiş sürecinde denenebilecek bir versiyon. Dediğimiz gibi vergiler ne yazık ki birçok şeyi olumsuz etkiliyor. O yüzden şarj edilebilir hibrit şu aşamada gelmeyecek ama ileride gelir mi bilmiyorum. Biz şimdi bu aracın da yine biraz fiyatından, ne zaman ülkemize geleceği gibi detaylardan bahsedelim. Planda sonlarına doğru gözüküyor. Yani iki bin yirmi üçün sonlarında, Kasım sonu, Aralık ayı gibi C R V'ler ülkemizde satılmaya başlanacak. Tabii ki önümüzde birkaç ay olduğu için fiyat net bir şekilde söylenemiyor ama sizin de tahmin edebileceğiniz gibi iki litrelik motor olduğu için fiyatı üç milyon T L'nin aşağısında olmayacak. Yani benim öngörüm üç üç buçuk milyon T L'ler arasında bir fiyatla satılacağı yönünde. Hibrit motorlu, dört tekerlekten çekişli ve en zengin tek donanım paketiyle gelecek olan C R V'nin. Fiyat konusunda ne diyorsunuz? Yani kompakt hatchback'lerin de neredeyse bir milyon T L'ler seviyesine geldiğini düşünerek konuşalım. Yani yoksa evet üç milyon tabii ki çok yüksek bir para ama hani her şeyin fiyatı yükseldiği için bunun da fiyatı tabii kademeli olarak yükseliyor. İşte iki litrelik motordan dolayı daha üst vergi diliminde olması da ne yazık ki bir dezavantaj ama genelini değerlendirdiğimiz zaman ben tasarımını bayağı beğendim. Gayet güzel olmuş. Yani özellikle bu uzayan kaput ve A sütununun formu neticesinde önden çok hoş gözüküyor. Arkadaki tasarım da yine stopların katkısıyla, büyüyen boyutlarıyla gayet güzel. İç mekandaki yaşam alanı olsun, o arka koltukların yatabiliyor, ileri geri kayabiliyor olması konforu bayağı arttırıyor. Bagajının da yaklaşık yüz litreye yakın büyümüş olması C R V'yi bence yine rekabetçi bir konuma getiriyor. İşte tek dezavantaj bana sorarsanız bu aşamada herhangi bir teşvik olmadığı için fiyatta karşımıza çıkıyor. Güvenlik anlamında da C R V'de ekstra şeyler sunuluyor. Eskiden Honda Sensing deniyordu. Şimdi Honda Sensing üç yüz altmışa geçmiş ve arabanın dört bir yanını artık radarlar, sensörler görüp sizi uyarabiliyor. Mesela bunlardan bir tanesi de trafikte dört yol ağzında siz bir yola çıkacağınız zaman sağdan soldan gelen trafiği de burada ok görsel ve sesli olarak sizi uyarıyor. Yandan bir araç geliyor diye. Bu da güzel bir özellik. Aynı şekilde sadece kör nokta uyarı sistemi değil, arkadan gelen trafiği de yine radarlar takip edip sizi uyarabiliyor. on bir tane airbag var. Bu da önemli bir avantaj. Yani ön yan perde hava yastıklarına ek olarak Hem ön yolcu için hem sürücü için diz hava yastıkları sunuluyor. Bir de sürücüyle yolcu arasında burada koltukta da bir airbag var. Olası bir yandan kazada sürücüyle yolcunun birbirine çarpıp yaralanmasını da engelliyor. Adaptif hız sabitleyici var. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor ve hatta öndeki aracı siz sinyal vererek de sollatabiliyorsunuz. Tabii bunun için biraz düz bir yolda gitmemiz gerekiyor. Şu anda yol biraz kıvrımlı olduğu için o riski almıyorum ama şimdi navigasyondan gördüğüm kadarıyla evet burası düzeliyor. Şimdi ben de sinyalimi verdim ve evet sollamaya çıkmasına izin verdik. Bakın şu an solluyoruz. Tabii direksiyona dediğim gibi biraz dokunmam gerekiyor.
In eight hundred meters, take exit four for N thirteen N fourteen toward Leca do Balio, Maia.
Çünkü hafif bir viraj vardı ama daha önce düzlükte denedim. Bunu çok güzel bir şekilde aracı sollayabiliyor. Bu da hoşuma giden özelliklerden bir tanesi oldu. Artık bayağı otonom sürüşe entegre olacağız gibi gözüküyor yakın zamanda.
Take exit four.
Benim yeni C R V ile ilgili buradan Porto'dan sizlere anlatabileceğim detaylar bu kadar. Umarım bilgilendirici olmuştur. Araç ülkemize geldiğinde tabii daha detaylı bir şekilde test edip yine izlenimleri sizle paylaşabiliriz.
In six hundred meters, keep right at the fork.
Şu virajı bulmuşken de şöyle bir döneyim istedim.
Follow signs for N thirteen, Leca do Balio.
Gayet güzel döndük. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Keep right at the fork.
Hoşça kalın.